Selamun aleyküm beyler. Short videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2025 KahyaC5'in şarkısını dinleyeceğiz. Tabii ki de burada Kahya'nın şarkısını dinleyeceğiz. Fuko'dan gelmiş. Like beklerim, abone beklerim, yorumlar beklerim. Ve hazırsanız başlıyoruz. 3, 2, 1, go!
Geçiyorum. Ben Kahya, sarışınlar derhal buraya. Ey, gidiyorum altında horoz. Cebim dolu kuruş forma ben arız. Hadi gelin kızlar binin arabama.
Bu arada bayağı komik söyleyeyim.
Sarışınlar gelir.
Yoruma yazsam bilirim.
Benden kaçmayın ama.
Kaçarsanız kaçın, giderseniz gidin.
Baba birer parça ben olursa. Vay vay vay.
Fuko hoş geldin.
Onu bir sana gelsin.
Gelsin. Cemal kankam, Cemile aşkım. Ben sarışın.
Sarışın. Hey sarışınlar.
25 Kahya C5. Siz ne düşünüyorsunuz Kahya C5 2025, pardon, tam tersiydi. Nasıl buldunuz 2025 Kahya C5'i? Yorumlara yazın.